Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere birbirinden lezzetli ve güzel iki farklı çorba tarifi vereceğim. Hemen başlayalım.
Öncelikle iki parça tavuk but etini uygun bir tencerenin içerisine alıp üzerine bir tane soğan, iki diş sarımsak, iki tane de defne yaprağı ilavesi yaparak üzerini geçinceye kadar su ekleyelim. Dilerseniz tavuk but eti yerine tavuğun diğer parçalarını, yani kısımlarını kullanabilir veya tavuklu yapmak istemezseniz, yani tavuk suyulu bir çorba yapmak istemezseniz onun yerine normal kemikli et de kullanabilirsiniz. Tenceremizin kapağını kapatıp orta ateşte en az kırk beş elli dakika kadar tamamen parçalanmaya başlayıncaya kadar pişirelim. Üzerindeki deriler bu şekilde ayrılıncaya kadar pişiriyorum ben genellikle. Ne kadar güzel pişerse çorbanız da bir o kadar lezzetli olur. Şimdi suyun içerisinden alıp soğumaya bırakalım. Zamanınız varsa eğer, yani uzunca bir zamanınız varsa suyun içerisinde de bekletebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi geçelim sebzelerimizi hazırlamaya. Öncelikle iki adet havucun kabuklarını ince bir şekilde soyduktan sonra rendenin iri gözünden geçirelim. Eğer rendelemek istemezseniz minik minik doğrayabilirsiniz. Ardından bir adet kapya biberinin öncelikle çekirdeklerini çıkartıp daha sonra yarısını minnak minnak doğrayalım. Bu şu anda mevsimi olduğu için kapya biberi rahatlıkla bulabiliyoruz, kullanabiliyoruz. Ama eğer kış aylarındaysanız, kapya biber kullanamıyorsanız kullanmayı da bilirsiniz. Çok zorunlu değil ama elinizde varsa mutlaka kullanın. Çünkü farklı ve çok güzel bir lezzet katacaktır. Yarısını minik minik doğradım. Eğer isterseniz dişe gelmesin, yani benim çorbamda çok dişe gelen bir şey olmasın derseniz onu da rendenin iri gözünden geçirebilirsiniz. Ve biberlerimiz de artık hazır olduğuna göre geçelim tavuk etlerimizi hazırlamaya. Önceden tabii haşladık, tamamen soğumasını bekledik. Şimdi üzerindeki derili kısmını ayıralım. Dilerseniz haşlamadan önce de derisini çıkartıp o şekilde pişirebilirsiniz. Ama suyuna ekstra bir lezzet ve hafif bir yağlılık kattığından ben genellikle önce pişirip daha sonra ayırmayı tercih ediyorum. Şimdi etlerini bu şekilde ayıralım. Eğer içerisindeki sinirler, damarlı kısımlar varsa, yani siyah kısımlar varsa onları da elimizle çekip çıkartalım ki çorbamızın kalitesini düşürmesin. Yani içerisinde kötü görünmesin. Etlerini ayırdıktan sonra da elimizle didikleyerek küçük parçalar haline getirelim. Yine de uzun ve daha ım, görüntüsüz, yani güzel olmayan kısımları kalırsa onları da bıçakla veya makasla doğrayabilirsiniz. Artık geçelim çorbamızı hazırlamaya.
Bunun için bir dolu yemek kaşığı kadar tereyağını uygun bir tencerenin içerisine alıp erimesini bekleyelim ve ardından üzerine bir dolu yemek kaşığı kadar un ilavesi yaparak unun kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Bu işlem çok hızlı olduğundan kesinlikle karıştırmayı bırakmayalım. Ortalama yirmi saniye kadar karıştırdıktan sonra artık kokusu çıkmaya başlayacaktır. Şimdi rendelemiş olduğumuz havuçları üzerine ilave edip birkaç kez şöyle çevirelim. Havuçları bir iki dakika kadar kavurduktan sonra üzerine doğramış olduğumuz kapya biberleri ekleyip aynı şekilde pişirmeye devam edelim. Bu kavurma aşamaları çorbamıza çok güzel bir lezzet katacağından kesinlikle bu aşamayı atlamamanızı tavsiye ediyorum. Ardından tavuk etlerini de ekledim ve aynı şekilde kavurmaya devam ettim. Biraz hızlı gösteriyorum ama bu aşamalarda çok çok hızlı geçmedim. Yani iki üç dakika arayla yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani sebzeleri eklemenizi tavsiye ediyorum. Tekrardan tencerenin kapağını kapatıp hafiften yumuşamasını bekledikten sonra üzerine başta kaynatmış olduğumuz tavuk etlerinin suyunu ekleyelim. Tavuk etlerimizin suyunda herhangi bir şey yoktu. Yani başta kaynamaya başladığında üzerinde köpüklenme olmuştu. Ben onları aldığım için tekrardan süzgeçten geçirmedim. Eğer gerekirse sizler mutlaka süzgeçten geçirtip o şekilde ilave ediniz. Bu arada suyu az gelirse üzerine bir litreye kadar kaynatılmış su ekleyebilirsiniz. Şimdi tenceremizin kapağını kapatıp kaynamasını bekleyelim. Ve çorbamız kaynamaya başladığında öncelikle üzerine baharatlarımızı ekleyelim. Ben baharat olarak sadece tuz, toz karabiber ve zerdeçal kullandım. Eğer sevdiğiniz, yakıştırdığınız farklı baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz. Ve sadece yarım çay bardağı kadar da tel şehriye ilavesi yapıp güzelce karıştıralım. Eğer tel şehriye kullanmak istemezseniz arpa şehriyeli olarak hazırlayabilirsiniz. Veya eğer varsa elinizde mutlaka ev yapımı erişte kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle bu tarife çok çok yakışacaktır. Arpa şe-, pardon şehriyelerle birlikte de pişmeye devam ederken üzerine bir tutam kadar ince kıyılmış maydanozumuzu hazırlayalım. Eğer maydanoz yoksa onun yerine dereotu kullanabilirsiniz. Bu tarife özellikle çok çok yakışacaktır. Ortalama yedi sekiz dakika kadar kaynadı. Gördüğünüz gibi kıvamı gerçekten çok çok güzel oldu. Verdiğim ölçülere uyarsanız kesinlikle tutacaktır ve de çok lezzetli ve güzel bir çorba elde etmiş olacaksınız.
Son olarak maydanozlarımızı da ekledim ve ocağın altını kapattım. Artık çorbamız servise hazırdır. Özellikle de mevsim geçişlerinde kendinizi hasta hissettiğiniz zamanlarda hazırlayıp afiyetle tüketebileceğiniz gerçekten çok çok lezzetli bir çorba. Hatta bu çorba olduğunda ben genellikle yanında farklı bir yemek asla aramam. O kadar lezzetli ve güzel. Tarifime ve kendime bu tarif için güveniyorum. Mutlaka hazırlayıp denemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle iki adet tavuk göğüs etini uygun bir tencerenin içerisine alalım. Üzerine iki diş sarımsak ve bir tane de soyulmuş soğan ekleyelim. Ardından üzerine çıkıncaya kadar su ilavesi yapalım. Bu arada sarımsaklarımı buzluktan çıkarttığım için rengi birazcık farklı görünebilir. Kolay olsun diye soyup buzluğa yerleştirmiştim. Ardından şimdi tenceremizin kapağını kapatalım ve tavuk etimizi pişmesi için bekletelim. Yani kaynatalım. Şimdi geçelim sebzelerimizi hazırlamaya. Toplamda üç adet havuç ve iki adet kabuk, kabak aldım. Lakin kabaklarımdan sadece bir tanesini kullandım. Çünkü dışı gayet sert ve güzel kabaklardı. Havuçlarını da öncelikle bu şekilde kabuklarını soydum. Ardından da baş ve uç kısımlarını keserek küçük küçük doğradım. Bu arada çok fazla dişe gelmesini istemezseniz, yani taneli bir çorba yapmak istemezseniz isteğe bağlı rendenin iri gözünden de geçirebilirsiniz. Ama tabii ki de kıvamında birazcık farklılık olacaktır. O yüzden özellikle bu tarifi bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Havuçları doğramanın en kolay yolu bana göre bu şekilde. Öncelikle uzunluğuna ikiye bölüyorum, ardından dörde ve tamamını aynı anda bu şekilde doğruyorum. Havuçlarımızı doğrayıp hazırladıktan sonra uygun bir tencerenin içerisine alalım. Ardından üzerine çıkıncaya kadar su ilavesi yapalım. Çorbamızda da bu suyu kullanacağımız için çok fazla su eklemenize gerek yok. Şimdi tenceremizi ocağa alıp tencerenin kapağını kapatalım ve kaynamasını bekleyelim. Geçelim kabağımızı da aynı şekilde hazırlamaya. Kabağın da aynı e, kenar kısımlarını kesiyorum. Ortasının en yumuşak olan kısmını bu tarifte kullanmayalım. Çünkü çorbanın içerisinde çok fazla yumuşak ve ezilebilir. Yani çok da hoş bir görüntü vermez. Bu arada ben kabağın kabuklarını da soymadım. Güzelce yıkamıştım zaten. Daha renkli ve canlı güzel görünmesi için bu şekilde yaptım. Bana göre bir zararı yok. Eğer kabuklarını, e, kabukları çok fazla sert bir kabak kullanacaksanız üzerine yani kabuklarını soyabilirsiniz. Bu arada öncelikle havuçları sadece bir, de, bir defaya mahsus kaynattım. Yani şu anda yeni kaynamaya başladı. Şimdi kabakları da üzerine ekliyorum. Sebzeleri pişme sırasına göre eklemeyi siz de unutmayın ki Daha sonrasında, e, kabaklar çok fazla ezilip, e, havuçlar da diri kalmasın. Bu arada ben başta, e, iki tane kabak almamın sebebi kabağımın içerisi çok fazla yumuşak olursa sadece dış kısımlarını kullanacaktım. O yüzden sadece, e, gerek duymadığım için bir tanesini kullandım. Havuçlarınız da çok fazla büyük olursa iki adet havuç bu tarif için yeterli olacaktır. Kullandığım havuçlar çok küçük olduğu için üç tane kullandım. Şimdi sebzelerimiz pişe dursun. Etimiz de şu anda tamamen pişmiş. Çok güzel bir şekilde hazır olmuş. Onu da uygun bir ka-, e, tava, pardon, tabağın içerisine alıyorum ve soğuması için bekletiyorum. üç beş dakika kadar soğutacağız. Bu arada suyunu da, e, yani tavuk suyumuzu da kesinlikle dökmeyeceğiz. Onu da çorbamızın içerisinde kullanacağız. Tamamen soğuttuktan sonra bu şekilde doğrayalım. Bu arada isterseniz çorbanızı, e, hazırlamadan, yani etleri kaynatmadan önce de doğrayabilirsiniz. Ama, e, o, o şekilde yaptığınızda çok fazla köpük köpük üzerine, e, suyu çıkacaktır. Ve de lezzetinin tamamı suyuna hapsolacak. Kendisi de lezzetsiz bir tavuk olmuş olacak. Aklınızda bulunsun. Yani özellikle bu şekilde haşlayıp daha sonra doğramanızı tavsiye ediyorum. Ne kadar küçük doğrarsanız o kadar güzel olur. Çok çok fazla dişe gelip iri iri yemek şeklinde olmamasına da özen gösterin. Bu arada kabaklarımız da artık pişmeye başlamış. beş dakika kadar kaynattım. Ardından doğradığım tavuk etlerini de üzerine ilave ediyorum. Suyu az geldiği için sebzede çok fazla su kullanmadığım için bu aşamada tavuğun suyundan üzerine ekledim ve tekrardan kapağını kapatarak bir beş dakika kadar da bu şekilde kaynatacağım. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Bayağı bir kıvamlı ama, e, sebzemizde ek bir şey, pardon çorbamızda farklı bir şey kullanmayacağım için bu şekilde kıvam olmasını kendim istedim. Bu arada üzerine, e, terbiyesini hazırlamaya geçtim. Bir adet yumurtanın sarısını beyazından ayırarak sarısını kasemizin içerisine alalım. Ardından üzerine yoğurt ekleyelim. Ev yoğurdu, yani kendim yaptığım yoğurdu kullanacağım. Öncelikle üzerindeki kaymağını aldım ki daha sonra yeri çok fazla yağlı bir çorba olmasını istemedim. Çünkü, e, bildiğiniz üzere tavuğun da kendi yağı vardı. Farklı yağlar, farklı tatlar oluşmasın diye sadece yoğurdu kullandım. iki buçuk iki su bardağı kadar yoğurt bu tarif için yeterli gelecektir. Ve yoğurdunuzun ekşi olmamasını da özellikle özen gösterin. Ardından üzerine iki yemek kaşığı kadar da un ilavesi yapalım ve tamamen pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar terbiyemizi güzelce çırpalım.
Kıvam almaya başladıktan sonra azar azar tavuk suyundan ekleyerek terbiyemizi ılıtalım ki daha sonrasında çorbamızın üzerine eklediğimizde hızlı bir şekilde kesilmesin. Yani yavaş yavaş tamamen, e, kesilmesini önlemek adına bu işlemi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer suyun tamamını sebzeye eklemiştiyseniz tencerenin içerisinden alıp o şekilde de terbiyenizi ılıtabilirsiniz. Bu arada üzerine çıkan sebzelerin ve etin üzerine çıkan köpükleri de almayı unutmayın ki, e, çorbamızın kalitesini düşürmesin. Bu arada seslendirme aşamasında <laughs> yanımda kuşlar ve kedim olduğu için bayağı bir zorlanıyorum. E, kusuruma bakmayın. Şimdi hazır olan, e, terbiyemizi üzerine ekleyelim. Yavaş yavaş ekliyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. Bu aşamada, e, tabağımın yani kasemin içerisi birazcık, e, yoğurtlu kaldığı için tekrardan üzerine tavuk suyu ekledim ve çorbamız üzerine ilave ettim. Ve bu şekilde artık neredeyse hazır oldu. Kaynamaya başlayana kadar sürekli karıştırmanızı tavsiye ediyorum ki kesilmesin. Kaynamaya başladıktan sonra artık kaşığı içerisinden çıkartalım ve beş dakika kadar bu şekilde kaynatalım. Son olarak üzerine ben dereotu ekleyeceğim. Bu çorbaya özellikle çok çok yakıştırıyorum dereotunu ve de, e, mantar çorbasına da çok yakıştırıyorum. Dediğim gibi her iki çorbada da genellikle ben dereotu kullanırım. Nane eklemedim. Eğer dereotu sevmiyorsanız üzerine yağ ve nane ekleyebilirsiniz. Yani tamamen damak zevkinize göre uyarlamanızı tavsiye ediyorum. Ama de, az önce de söylediğim gibi bu çorbaya dereotu çok ama çok yakışıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Neredeyse artık hazır oldu. Son olarak ise tuzunu ekleyip tadına da bakalım. O şekilde kontrol edelim ve de, e, servis ederken üzerine, e, karabiber serpiştirebilirsiniz. Gerçekten çok çok yakışacaktır.
Ve birbirinden farklı ve lezzetli iki farklı çorba tarifiyle bu videomuzun daha sonuna geldik. Umarım tariflerimi denersiniz. Eğer beğendiyseniz beğeni bırakabilir, yorum yazabilir, kaydedebilir ve de aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak paylaşabilirsiniz. Yepyeni videolu tariflerimden haberdar olmak için ise eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeniz yeterli olacaktır. Eğer denerseniz deneyecek olan herkese fikir olmak amaçlı denedikten sonra yorum bildirmeyi de unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şimdiden hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.